Düşünceler. Nereden başlıyor? İlk bilgi, ilk ilişkiyi 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Onu böyle başlıkla alıyor. Bu kitap eski olduğu için çatır çatır kopuyor. Oradan ele alıyor ve Atatürk'ün bu cümlelerini altında göçlerini anlayacağı şekilde de şey yapıyor, yorum yapıyor kısaca. Sonra ikinci şeye geçeceğim. Kitabı okuyacak halimiz yok, zamanımız yetmez çünkü. Ulusal Kongreler. Ulusal Kongreleri anlatıyor Atatürk'ün ağzından. Sonra ulusal kongrelerin birbirleriyle olan bağlantılarını tarihçi metoduyla anlatıyor. Mahmut Ferhat Paşa hükümetinin düşürülmesi onları açıklıyor. Daha sonra bunlar kopuyor hep öyle, kusura bakmayın. Ali Rıza Paşa hükümetinin düşürülmesi ve onları anlatıyor. Ve Temsilciler Kuruluşu vesaire devam ediyor. Yani böylece bütün bu nutku bu kitapta herkesin okuyabilmesi, yani hukuku söylemiyor çok zor anlayabilen kişilerin bunu okumasında büyük yarar görüyorum. Evet, Cumhuriyet'te çıkan İnsan Hakları ve Türkiye şeyi var, yazısı var. Hıfzı Veldet VELİDEDEOĞLU'nun. Bu yazı 10 Aralık 1989'da yayınlanmış. Burada insan haklarını tanımını yapıyor. Sonra bütün insan haklarının şeyini buraya yayınlıyor. Burada çok değerli bir hocamız yine katledildi şeyler tarafından. Büyük ihtimalle FETÖ'cüler deniyordu bu. Muammer Aksoy'a mesaj yazısı var. Yine Cumhuriyet'te çıkıyor. Bunu zaten hemen kısa bir süre sonra yazdı ve çıkardı. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin önemini ve bu fedakar insanın ölümü pahasına bunu göze alarak devam ettirme konusundaki fedakarlığını da ortaya koyarak ona hak ettiği bir değeri vererek de bütün Atatürkçülere o örneği gösteriyor.
Yani Atatürk'ün en önemli şeyi nedir? Ya istiklal ya ölüm. Biz bu yoldan dönmeyiz. İkinci örneğimiz yurtta barış, dünyada barıştır. İkisini de başaran bir insan Atatürk. Hıfzı Veldet de onu zaten söylüyor, anlatıyor. Bu dernek bu amaçla kuruldu. Atatürk'ün bir cümlesi daha vardır. Der ki, hürriyet ve istiklal benim karakterimdir. Bunu hepiniz duymuşsunuzdur. Ne demek bu? Açıklayabilir misiniz?
Yani bağımsız olmadan yaşayamam. Bağımsız.
Doğru da ama şöyle. Kime karşı hürriyet? Abdülhamid'e karşı hürriyet. Peki kime karşı istiklal? Emperyalizme karşı istiklal. Bu iki cümleyi Amasya Genelgesi'nde birleştirdi ve Erzurum kongrelerle ve Büyük Millet Meclisi'yle hayata geçirdi. Hürriyet ve istiklali hayata geçirdi. Bunu hayata geçirmek için önce emperyalizmi denize döktü. Emperyalizm Haçlı emperyalizmidir. Unutmayın. Hala devam ediyor. Arap Baharı adı altında Haçlı Seferi yapıldı. Tam bir Haçlı Seferidir. Bütün Cezayir'e dokunamadılar. Fransa'nın orada menfaatleri var. İşte Tunus'a buldular, biraz geçti. Libya'yı Kaddafi sapığın biriydi. Ben onu savunamam. Ama Libya'ya yapılan, Libya halkına yapılanı savunurum. Fransa gitti bombaladı. Neden? Menfaat, para menfaati, petrol. Amerika tarumar etti. Ben daha 11 Eylül, 10 Eylül olayları vardı ya.
11 Eylül.
O 11 Eylül ondan sonra şu şeyi teşhisi koydu. Çünkü Bush şunu söyledi. Crusades dedi. Crusades Haçlı Seferi demektir. Bunu söylediği an dedim ki tamam, bu adam bütün Kuzey Afrika'dan şeye kadar, Afganistan'a kadar süpürecek dedim konferansında. Ve bunu yaptı. Milyonlarca insan öldü. Avrupa'dan gık çıktı mı? Ya bu kadar katliam olur mu diye hayır. Memnunlar. Şimdi öyle şey ki bize karşı hala Hıfzı Veldet onlar için tabii tehlikedir. Muammer Aksoy tehlikedir. Ben tehlikeyim. Neden tehlike? Burada şey var. Onu da getirdim. Allah rahmet eylesin. Coşkun Üçok. Bahriye Üçok'un eşi.
Bahriye Üçok.
Yine o da şehit olan bir bayan.
Evet.
O keşke o zarfı alıp da kızına diyor ki sen içeride kal. Demek ki bomba endişem var. At bir tarafa şöyle ya.
Evet.
Uğur Mumcu, can arkadaşım.
Evet. Hablemitoğlu.
Ölümünden 6 ay evvel evinde 3,5 saat konuştum. Uğur dedim ne olursun polise bak, arabanı al, kontrol et, şu yap, bu yap. Filan 6 ay sonra bomba patladı.
Evet.
Böyle bir şey yaşadık. Evet, Muhammed Hıfzı Veldet Velidedeoğlu tarihimizin, hukukumuzun gelmiş geçmiş en büyük insanlarından, en büyük hukukçularının başında gelir. Dolayısıyla ben kendisine birkaç defa hocamın evinde görüşmelerde tanımıştım. Onun için de onu tanımış olmaktan da büyük bir şeref ve mutluluk duyarım. Allah rahmet eylesin. Bu kadar benim yani söyleyebileceğim, daha derinliğine girecek şey okumam lazım. Çok zaman alır. Ama başka sorularınız da varsa onları da açıklamaya çalışırım.
Değerli hocam, bu 1931-39 yıllarında Atatürk'ün 4 tarih kitabı var. Bu 4 kitap müfredatta yer alıyor 31-39 yıllarında.
4 yıldır liseler o tarihte.
Evet.
Her yıl eski çağ tarihi, orta çağ, yeni yakın çağlar ve Cumhuriyet tarihi. Dördüncü kitap Cumhuriyet tarihidir.
Fulbright Anlaşması'yla bu sonlandırılıyor diye bir şey yayınlandı. Doğru mudur? Bu neden sonrasında bu kitapları Atatürk'ün kendi yazdığı kitaplar neden?
Atatürk kendi yazmadı, yazdırdı ve denetledi onları.
Yazdırdığı ve Türk tarihinin anlatıldığı. Hani Türk beşiğidir diyor. 7000 yıllık bir Türk beşiğidir Anadolu diyor. Ve Türk tarihini de burada yer veriyor, yazdırtıyor bu dört kitap.
Evet.
Neden müfredattan kaldırıldı? Bu kitap 31-39 yılları arasında
Hangi tarihte dediniz? Okutuldu bu.
okutuldu.
Sonra kapandı.
Evet.
O zaman İnönü yaptı.
Zaten Cumhur.
İnönü'nün hatalarından biri budur. İkincisi para basmasıdır. Üçüncüsü kendi adını birinci plana geçirmektir. İnönü büyük ihtimalle Atatürk'ten sonra sudan çıkmış balığa döndü. Ve ne yapacağım, bir de İkinci Dünya Savaşı çıkınca sanayi devrimine girişmişti, kapandı. Çünkü yol yok, şey yok. Bir yanda Almanya, bir yanda Rusya, Komünist Rusya, bir o mu saldıracak, bu mu saldıracak korkusu içerisinde tarafsızlığını müdafaa ederek bizi savaşa sokmamakta da büyük başarılar kazandı. Ama savaş içinde yaptığı anlaşmalar var. Mesela Krom Anlaşması. Biz kromumuzu Almanya'ya satıyorduk. Almanya'da kromu alıp savaş sanayinde kullanıyordu. İngiltere Amerika'ya diyor ki senin kroma ihtiyacın yok. Ama lütfen bu kromu sen satın al. Bu silah Almanya'ya gidiyor, silaha dönüşüyor. Bunun üzerine 1943 yılında Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında gizli bir anlaşma yapıldı. Krom Anlaşması. Bunu hala bilmiyoruz. Açıklamıyorlar. Bir kız öğrencime bunu verdim görev. İkinci Dünya Savaşı Amerika ilişkileri diye. Buraya geldi, durdu, vermediler belgeleri. Bir tane belge vermişler yanlışlıkla, geri aldılar. Eğer vermezsen seni Milli İstihbarat yoluyla mahvettiririz. Korkusundan kız beni verdi. Ben de ver dedim zaten. 45 yılında anlaşması var.
O anlaşmayı aldık, yaptıktan sonra Hasan Ali Yücel'i milletvekili yapmadı. Öyle olunca da Hasan Ali bakan olamadı. Milli Eğitim Bakanı olamadı. Sonra onun yerine getirdiği adam köy enstitülerinin ameli davranışları, biliyorsunuz kümes kuruyor, ziraat yapıyor, bina inşa ediyor, her şey mesleği öğreniyorlar.
Evet.
Bunları iptal etti, dersleri kaldırdı. Ve Hasan Ali'nin yaptırdığı klasiklerin şeyden çekti, kütüphanelerden çektirdi. Burayı sıradan,
Şemsettin Sirari galiba. Şemsettin Sirari galiba değil mi bakan?
evet, o isimleri bazen hatırlayamıyorum ama olay, benim için olay önemli. İsmi sonra nasıl olsa bulurum. Daha sonra Marshall Anlaşması'nı imzaladı. Şimdi bakın 19 Mayıs 2019 günü Habertürk televizyondan canlı yayındayım. Didem Hanım vardı. Şimdi şeye geçti, Show TV'de kadın matineleri yapıyor.
Didem Arslan Yılmaz.
Bana dedi ki, ama yani hiçbir şey yok. 19 Mayıs'tan birdenbire Marshall Anlaşması'nı ne düşünüyorsunuz hocam dedi. Dedim ki Marshall Anlaşması Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümüne giriş kapısını aralamaktır dedi. Atatürk olsa bunu imzalamazdı dedi. İnşallah ben İnönü'yü seviyorum diye yalan mı söyleyeyim yani? Hayır. Sonra bir mail gelmiş. İnönü üzerinden Atatürk üzerinden İnönü'yü mü eleştiriyor? Evet, Atatürk üzerinden İnönü'yü eleştiriyorum. Doğru olanı yapıyorum. Bir de seçim kanunu. 50 seçimine giriş kanunu, çoğunluk sistemi. Çoğunluk sistemi demokrasi değildir. Faşizmi getirir. Çünkü bir şehirde 36 tane bizim İzmir'de ben buna örnek veriyorum. 26 milletvekili alacağız. Çıkacak. A partisi %25, B partisi 24, C partisi 23, D partisi 22 oy aldı. 25 alan hepsini alıyor. Yani %25, %100'ü yönetiyor. Menderes bu seçimi %54 ile kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu %42, Millet Partisi'nin %4. Ama parlamentoya %85 oyla girdi. %85 oyla girdi. Bu ne demek? Her şey, diktatör oldu adam. O kadar güçlü ki 57'de de hile seçim hilesi yaptı. Öyle kazandı. Ama Vatan Cephesi'ni kurmakla, tahkikat komisyonlarını kurmakla, basına baskı altına almakla, Hukuk Fakültesi, Ankara Hukuk Fakültesi'ni kurşuna doldurdular. Ben arkadayım. O tüm general çıkmış, jipin üstüne ateş emri veriyor. Bunlara tanık olan bir insan.
Hukuk fakültesinin bütün şeyine küçük rütbeli subaylar ona duyurmadan duvarlara, pencerelere ateş ederseniz gebertirim sizi diyerek durdurdular. Duvarlara şey yaptılar, pencereye ateş etmediler. Yani bunu yaşadı Türkiye. Şimdi diyorlar ki Menderes demokrasi, hayır canım. Demokrasi düşmanı. Demokrasiyi batıran adam.
Hocam zaten köy enstitülerinin falan kapanmasında da köy enstitülerinin falan da diyorum kapanmasında da etkili.
Duyamıyorum. Diyeyim.
Köy enstitüleri.
O zaten kapanmıştı. O işi bitmişti. Halk evlerini kapattı.
Toprak kanununun çıkması işine gelmedi.
İsmet Paşa laf olsun diye protesto etti. Yani şimdi Menderes dönemi 27 Mayıs'ı getirdi. 27 Mayıs'ın yaptığı hatalardan birisi 147'lerdi. Tarık Zafer Tuna'yı filan ihraç ettiler. O da neden bilmem Milli Birlik Komitesi bir şeysi hukuk şeyinde hocaya kızmış. Bu kadar aptallık da olmaz. İkinci daha büyük bir hatası 3 tane idam hükmü. Yanlış. Yanlış. Niye idam ettiniz? Bırakın. Cezasını neyse verin. Hapis mi vereceksin? Sürgün mü vereceksin? Yani onları ver. Ama bunu şimdi sağ olan, Demokrat Partili olan, AKP'li olan, Manaplı olan, neli olan hepsi sağcılar. Hepsi bunu söylüyor. Hak veriyorum. Ama bana şu soruyu soruyor. Deniz Gezmiş idamı için ne diyorsun? Hak ettiler. Niye hak ettiler? 22 yaşında çocuk tek başına Türkiye'yi mi devirecek? Hayır, intikam aldılar. Şimdi bu şeyi bakın, iki zihniyet var ya, Türkiye'de hala yaşıyor. Şu anda ötekileştirme. Çünkü Menderes ötekileştirme yaptı.
Evet.
Vatan cephesi. Karşımdasın. Kim? Ben. Atatürkçüler. O yüzden sen Vatan cephesi dediğin zaman memleketi ikiye böldün, ihanet ettin. İki, Demirel ne kurdu? Millet Cephesi. Milli Cepheyi kurdu. Birinci Milli Cephe, ikinci Milli Cephe. Sonra bunu kurunca ne oldu? Türkiye ikiye bölündü. Sonra 27 Aralık 1989'da Kenan Evren'in başkanlığındaki 5 imzalı veto Cumhurbaşkanı Fahri Kocatürk'e verildi. O da yılbaşını bekledi. Geçti. Demirel'le Ecevit'i çağırdı. Buyurun dedi. Ne yapacaksınız? Demirel'in verdiği cevap. Ben daha iktidara geleli 8 ay oldu. Her şeyi bilemiyorum. O zaman defol git, istifa et. Ecevit, ben muhalefetteyim. El sıkışın.
El sıkışın, bunu çözeceğiz deyin. Çözmek için gerekeni yapın. Demirel kabul etmedi. Neden etmedi? 12 Eylül yapılacağı için. Ben Demirel'i suçluyorum. Ecevit'in de %35 kabahati var. <laughs> Yani tarihçi olarak söylüyorum. Carter ne diyor? Çocuklar, bizim çocuklar darbe yaptı diyor. Daha arkada kim var aramaya gerek var mı? Yok. Dolayısıyla Türkiye'nin Cumhuriyet tarihimizin başlangıcı olan, onu başlatan ikinci meşrutiyet döneminden itibaren İttihat Terakki'nin başlattığı partizanlık hareketi, Menderes'in partizanlığı, Demirel'in partizanlığı ve bugünkü partizanlık çok daha korkunç, Türkiye'yi bu hale getirdi. Türkiye'nin en büyük derdi bu partizanlıktan kurtulmaktır. Evet, 2023'te inşallah oradan kurtulacağız.
Hocam bu hukuk devrimi konusunda Mahmut Esat Bozkurt mu en büyük, yani geçmişe bakınca parlıyor, çıkıyor. Mahmut Esat Bozkurt biliyorsunuz hani Medeni Kanunu'nda hazırlayan kişi.
Evet. Baskı yapıyor Atatürk'e.
Bu Bozkurt Lotus davası falan orada isimde, evet oradan geliyor.
Bozkurt adını oradan veriyor Atatürk.
Yani mesela Hıfzı Veldet ve Dedo'nun o anlamda çok şeyi yok değil mi?
O tarihlerde daha küçük onlardan.
O daha sonraki, daha küçük onlardan.
Daha küçük onlardan.
Peki Mahmut Esat Bozkurt'un yanında bir ikinci başka bir kişi, bu ceza kanunu falan da Mahmut Esat Bozkurt mu çevirtiyor?
Zaten o tarih Mahmut Esat Bozkurt doktorasını İsviçre'de yapıyor. Dolayısıyla Medeni Kanunu orada zaten kapitülasyonların haksızlık olduğuna dair doktora tezi var.
Hı hı.
Fransızca yayınlanmış doktora tezi var. Bunu Avrupa'da üniversitede kabul etmiş. Yani o tezi ve övüyorlar. Şimdi böyle bir Mahmut Esat Bozkurt geliyor, konuşuyor. Mahmut Esat Bozkurt daha sonra Atatürk arası açıldı. Onun bir sürü sebepleri var. Benim de bir makalem var. Mahmut Esat Bozkurt ve Masonlar diye.
Evet.
Orada Mahmut Esat Bozkurt'un Hitlerci bir şeyi var, eğilimi var. Atatürk'ün en nefret ettiği şeyi savunduğu için Atatürk onu uzaklaştırıyor.
Evet. Evet.
Sen sadece efendim?
Soy isminden mi etkileniyor acaba? Aldığı soy isim bu sefer onun düşüncelerini de mi etkiliyor?
Hayır, ben Mahmut Esat Bozkurt'un hukuk devrimi için hayranıyım.
Evet.
Ben sempozyum yaptım. Mahmut Esat Bozkurt ve Medeni Kanun diye Kuşadası'nda. Orada Kuşadalı'dır Mahmut Esat Bozkurt. Orada belediye ile anlaştık. O oteli tahsis etti. Salonu tahsis etti. Yemekleri, öğlen yemekleri falan tahsis etti. Ben de Ankara Hukuk, İstanbul Hukuk'ta tanıdığım, güvendiğim medeni hukukçuları çağırdım ve orada bir sempozyum yaptık. O sempozyumun kitabını da kızları bastıracaktı. Benim makalem Mahmut Esat Bozkurt ve Masonlardı.
Hı hı.
Ben bunu açış konuşmamda şöyle konuştum. Mahmut Esat Bozkurt benim hukuk devriminin hayranı olduğum insandır. O olmasaydı hukuk devrimi belki çok daha gecikebilirdi. Atatürk'e baskı yapıyor. Çabuk yaptı. Böyle, bir tank, düşmanın tankı varsa sen tank kullanmayacak mısın <laughs> falan diyerek askeri şeyden de gidiyor ve ikna ediyor. Şimdi benim bir şeyi en son makaleyi kendiminkini koydum. Bütün her şey bitti. En son makale benim makalem. Bu yayınlandı zaten şeyde de, dergide de yayınlandı. Orada şunu anlatıyorum. 1931 yılında Nisan ayında Atatürk halk evlerini kapatıyor. Ve halk evlerini övüyor ama kapatması gerektiğini anlatıyor. Sonra halk evlerini partiye bağlıyor. Halk Partisi'ne bağlıyor. Fırkada diyor, fırkamızda daha birlikte beraber devam edeceğiz diyor. Daha sonra Ekim ayında Mahmut Esat Bozkurt İzmir basınında gazetelerden yazı çıkıyor. Bir yazı. Anadolu'da galiba ilk yazı, bilmiyorum hangisini, unuttum şimdi. Bu masonları niye kapatmadın? Bizi kapattın, onları niye kapatmıyorsun diye ağır yazılar. Bunlar Siyonisttir, bunlar Amerikan uşağıdır, şunun şudur, budur. En büyük hakaretler. Yahudi şeyidir, uşağıdır. Bunlar bir Yahudi ölse, bir Yahudi, bir Türk'ü 1 milyon Yahudi'ye feda ederim, etmem diyecek cümleler var. Yani daha da ağır cümleler var. Kısa kesiyorum. Bir ay devam ediyor bunu. Masonlardan bazıları benim biraderim olurlar. <laughs> Ben masonum çünkü. Bunu da saklamadım çünkü <laughs> Harp Akademisi'nde söyledim mason olduğumu. Adam bana soru sordu. Albay, hocam Siyoni şeyler, Sabateistler ve masonların zararı var mı? Durdum, ben masonum dedim. Sonra anlattım. Şimdi ayakta alkışladılar. Ama ben Genelkurmay'la çok iç içeydim. Milli Güvenlik Kurulu'yla iç içeydim. Yani ben Milli Güvenlik Kurulu'nu tak diye arar, görüşebilen bir insandım. Genelkurmay ikinci başkanı. Genelkurmay karargahının başkanı ikinci başkandır. Genelkurmay başkanı değildir. Genelkurmay başkanı o ikinci başkanın başkanıdır. Yani ordu başkanı gibi düşünün. Benim adım şeye çıktı zaten. 28 Şubat'ın fikir babasına. 11 Eylül 2011 Mayıs ayında Samanyolu televizyonunda şeyin önünde sarı zarf, habercinin önünde bir sarı zarf. O sarı zarfın önünde Profesör Ergün Aybars yazıyor. Ergün Aybars Şeyin 28 Şubat'ın fikir babasıdır diye de ilan etti. Arkadaşlarım geldiler. Ertesi gün ya Ergün ne oluyor? Mahvoldun sen. Ya ne yapacaksın dedim. Yok, yok, niye mahvolayım dedim. Neden dedi? Ne yapacaklar ki dedim. Yani bana ne yapabilirler ki dedim. Dedi tutuklarlar. Hayır dedim, tutuklayamazlar. Şu makaledir. Bu makale biraz daha kısaltılmış şekli. Yayınlandı bu makale. Bu makale ve diğer konferanslarımdan alınan ilhamlarla komutanlar, ki görüştüğüm komutan, Çevik bir çok yakın görüştüğüm Kıvrıkoğlu Paşa, İsmail Hakkı Paşa, yani bütün havacı subaylar İzmir'den gelip ordu komutanı olup kara kuvvetleri komutanı, hava kuvvetleri komutanı olanların hepsi en yakın görüştüğüm insanlardı. Ve 28 Şubat fikir babası, evet benim fikirlerimden alındı. Benim verdiğim raporlardan alınarak o 18 maddenin 6 tanesi hariç 11'i garanti benim ama belki ötekilerden bir tane daha benim şeyim olabilir. Yargılayamazlar. 28 Şubat mahkemesi hukuksuzdur. Çünkü 28 Şubat'ta bir şey yok ortada. Milli Güvenlik Kurulu'nun bildirisi var. Eğer o bildiri suçsa o zaman Demirel, Erbakan, Tansu Çiller, <laughs> Meral Akşener, İçişleri Bakanı hepsinin imzası var. Bunların altında. Benim imzam yok. <laughs> Ondan sonra bu Erbakan Başbakan olarak bunu bütün şeylere, o bildiriyi bakanlıklara gönderiyor, uygulayın diye. Meşru bir belge. Onun için yargılamadılar. Efendim sen bir darbe yaptın. Darbe yok ki ortada. Demirel Erbakan'ı 22 Haziran günü çağırıyor. Oturtuyor masasına, anlatıyor durumu. Böyle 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 diyor. Sen diyor bunları ısrar edersen, ya düşünün toplantı yapıyor Erbakan, şeriat isteriz, halifemiz gelsin, saltanatımız gelsin şeyleri var, Atatürk'ün fotoğrafı yok. Şimdi sen bu tahriki yaparsan başına şeyler gelecek. Yani sen Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasisiyle kazanıyorsun, iktidara geliyorsun ama o iktidarı geldiğin cumhuriyete ihanet ediyorsun. Hala devam ediyor. Şimdi kızları
Erbakan'ın imzası var mı hocam şimdi? Erbakan'ın imzası olmadığını falan söyleniyor iddia ediliyor. Öyle mi? O Milli Güvenlik Kurulu'nun şeyinde 28
Kararında.
imzası mı yok?
evet, imzası olmadığını söylüyorlar.
Göstersinler. Söylemek yetmez. Belge.
Evet.
Kaldı ki dağıttığı zaman zaten sorumlu. Yani dağıtıyor belgeyi, herkese dağıtıyor. İmzası olmadan nasıl dağıtacak? Yani sonra kızları şey yaptılar. Demişler ki Ergün Hoca bu yazıyı çeksin.
Müdür yardımcıları demiş ki ben bunu ona teklif dahi edemem. <laughs> Ederse döverim. <laughs> Yani evet. Sizin sorunuza cevap veriyorum.
E,
Mahmut Esat Bozkurt 32'de de devam etti.